Rinus kanalına hoş geldiniz. Taktik Derinlik programında Özgür Keçeci ile birlikteyiz. Özgür, özlemiştik Taktik Derinliği. Hoş geldin.
Hoş bulduk Selim. Teşekkür ederim. Kısa bir sağlık sorunum vardı. Bu yüzden birkaç bölüm çekemedik. Ama ben de döndüğüm için mutluyum. Özlemişim.
Nasılsın diyordum işte. Ya bu yüzden de anlıyordum. Bir şeyler var sende, anlıyordum. O yüzden nasılsın nasılsın diye söylüyordum ben sana.
Nazar değdi diyelim. Çıktı gitti. Kurtulduk.
İyi, geçmiş olsun.
Çok sağ ol.
Bu arada tabii Fenerbahçeliler için de geçmiş olsun diyorum. Çünkü stresle beklenen bir Stuttgart maçı vardı ve güzel geçti gitti diye düşünüyorum skor olarak, oyun olarak da.
Kesinlikle.
Bununla alakalı bir yorumlarını alabilir miyim senin?
Ya şöyle, maç oynanmadan önceki gün veya o gün öğle saatlerinde büyük ihtimalle Fenerbahçelilere sorsalardı beraberliğe tamamdı herkes. Çünkü Stuttgart bayağı formda geldi. İyi de bir takım. Geçen sene bazı oyuncularını kaybetti. En önemli oyuncusu işte Voldemort Newcastle'a <coughs> geçti. Ama iyi bir organizasyon. Anında yerini kapattılar. O anlamda
Dayı Voldemort mu diye soruyor.
değil ama benziyor. <laughs> Değil ama dayıcım benziyor. Newcastle'a gitti. İyi, yüksek bir bedele gitti. 125 milyon euro diye hatırlıyorum. Ama yanlış da olabilir. Orada da fena iş yapmıyor. Onlar da Isak Liverpool'a satmışlardı. Onun yerine Stuttgart'tan Voldemort'u aldılar.
Bu da ekstra bir bilgi izleyicilerimizi.
Bu da ekstra bir bilgi oldu. İyi bir takım. İyi oynuyorlar. Buraya da son 3 maçını kazanarak gelmişlerdi. O yüzden Fenerbahçe'nin Stuttgart'tan önceki performansını değerlendirdiğimiz zaman beraberlik herkes için okeydi. Ama Tedesco iyi hazırlanmış maça. Özellikle maç önü hazırlığını çok iyi yapmış. Ve oyuncular da önceki maçlarda olduğu gibi ilk 45'i iyi oynayıp ikinci 45'i kötü oynamadılar. Yani burada aslında kötüden kastım şu, fiziksel olarak düşmediler. Çünkü Fenerbahçe ilk 20 dakikaları, ilk 45 dakikaları hep puan kaybettiği maçlarda da iyi oynuyordu. İkinci yarılar düşüyordu. Bu da işte sezon öncesi antrenmanlardan dolayı, çift olduğu söylenen ama tek geçen kamptan dolayı.
Kötü bir zemindeki tek geçen kamptan dolayı.
Evet, kötü bir zemin. Maalesef öyle. Neyse artık oraları konuşmayalım. Önümüze bakalım.
Evet.
Stuttgart Onlar için sürpriz olmuştur. Bu arada.
Bahis severler için de sürpriz oldu muhtemelen.
<laughs> Kesinlikle.
Çünkü en çok oynanan Stuttgart galibiyetiymiş.
Kesinlikle. Yani Tedesco geldiğinden beri ilk defa bu maçta Fenerbahçe topa sahip olmadı. Şöyle sahip olmadı. %30
Sahip olmadı, değil mi? Sahip olamadı değil.
olmadı. Kendi tercihiyle olmadı.
Teşekkür ederim. Sadece tekrar değinmek istedim oraya.
Kendi tercihiyle olmadı. Fenerbahçe %37, Stuttgart %63 ile top oynadı. Ama Fenerbahçe'nin şutu 19, Stuttgart'ın 12. XG'de de Fenerbahçe 1.74 üretmiş, Stuttgart 0.88 XG üretmiş. Oyunun her anlamında Fenerbahçe oyunu kontrol etti. Daha kompak oynadı. Zaten Fenerbahçe'yi genelde eleştirdiğimiz nokta buydu. Maç içinde belirli bölümleri iyi oynuyor. Fakat belirli bölümlerde maçtan çok kopuyor diye. Bu da işte yeni bir takım, yeni bir hoca, yeni bir oyun anlayışı. Bunları getirdi.
Evet, orada ünlü bir teknik direktörün bir zamanlar dediği gibi artık topu evlerine alıp götürebilirler. 3 puan bizim.
Kesinlikle Tedesco tamamen bunu yaptı. Ama tabii bu oyun Süper Lig için geçerli bir oyun değil. Bu arada söyleyeyim. Çünkü Süper Lig'deki
Futbol bambaşka.
birçok takım topu maalesef Fenerbahçe'ye bırakacak ve biz bu oyunu oynamayacağız. Orada başka bir oyun oynamamız gerekiyor. Bu arada şunu söylemem gerekiyor Stuttgart maçı için. Takım enerji olarak iyiydi. Fiziksel olarak ikili mücadelelerde ayakta kaldı.
Evet.
Burada Ederson İsmail orta sahasına değinmeden geçmek istemiyorum.
Ederson orta sahada oynamıyordur.
Ederson dedim, pardon.
<laughs> Edson.
Edson. Edson Alvarez orta sahasına değinmeden geçmek istemiyorum. Çok iyi baskı yaptılar ve orta sahada Fenerbahçe kaybetmedi oyunu. Genelde Fenerbahçe orta sahada kaybediyor oyunları. Fakat bir olumsuz yorum da yapayım. Maalesef hücumdaki aksiyonları bitiremiyoruz. Oradaki açık her maç bize gösteriyor. Oraya yakın tarihte bir çözüm olabilir mi bilmiyorum ama işte Jhon Duran yetişmeye çalışıyor. Yavaş yavaş süre bulacak diye düşünüyorum. 5 dakika, 10 dakika, 15 dakika.
Evet, Stuttgart maçının da sonunda zaten oyuna girdi. Ama henüz hazır olmadığı da maalesef özellikle çıplak gözle izleyen, statta izleyen topsuz alandaki hareketlerinde taraftarlar muhtemelen hissetmiştir onu da.
Ya
En azından ben onlardan biriyim mesela.
zaten hoca da bir anda atmaktan yana değil.
Çok doğru şekilde ilerletiyor bence bu konuda.
5 dakika, 10 dakika, 15 dakika bu şekilde süresini arttırarak devam edecek. Jhon Duran geldiği zaman Fenerbahçe daha iyi olabilir en azından hücum aksiyonlarında. Çünkü hücumda biraz tıkanıyor açıkçası.
Tabii oraya kadar zaten götürmekte şu an ciddi, ben Tedesco konusunu konuşurken değineceğiz oraya da. Hatta direkt oraya bile değinebiliriz. Şöyle bir şey var. Ligde mesela Tedesco 6 hafta olmuş geleli daha. 6 hafta. Yani Tedesco her pazartesi gönderiliyor ama 6 haftadır bu adam burada. Yani bunları konuşmuştuk ama bu detayı atlamayalım. Yani çünkü maç önü röportajlarında, basın toplantılarında saçma sapan sorular soruluyor genelde. Başka teknik direktörlere sorulmayan sorular soruluyor Tedesco'ya.
Maalesef öyle.
Ama Tedesco en son açıklamada şey dedi. Ben 6 haftadır buradayım. Yani bir şunu unutmayalım dedi artık.
Yani bir de şu da var. Onun kurduğu takım değil. Onun oyununa, evet, onun oyununa uygun bir takım da değil.
Tabii oralara girmiyorum bile artık yani.
Bu takım set oyununa oturup topa sahip olma uğruna kurulmuş bir takım değil. Bu takım Mourinho'nun oyununa göre, geçiş oyununa göre kurulmuş bir takımdı. Tedesco geldi. Geldiğinden beri Süper Lig'deki istatistiklerin birçoğunda birinci oldu takım 6 haftada. Yani çok kısa bir sürede bunu başarabildi.
Evet, orada şunları mesela vermek istiyorum. Neler değişti Mourinho döneminden sonra Tedesco'da? Şöyle bir durum var. Mesela top kapma, korner kullanımı, başarılı dribbling, başarılı kilit pas, başarılı müdahale. Hepsinde şu an Fenerbahçe birinci sırada. Rakip ceza sahasına girişte lider 256 ile Galatasaray, Fenerbahçe çok eleştirilen Fenerbahçe 251 ile ikinci sırada.
Esasında
Ama bu bütün istatistikleri yok sayacak başka bir istatistik söylüyorum. Gol beklentisinde, gol beklentisi olumlu olumsuz puanlamasında bu şöyle, gol beklentisine girdiğinin kaçta kaçında geri dönüş sağlayabilmiş.
sonuncu.
Trabzon'un girdiği pozisyonlardan sadece 0.03 eksi puanda. Galatasaray 1 gol pozisyonu eksi puanda. Yani girdiği pozisyonların hepsini atmış, sadece birini atamamış. Fenerbahçe gol beklentisi tam olan pozisyonlarda eksi 5. Yani 5 gol eksik atmış Fenerbahçe.
Bu anlamda ligin sonuncusu zaten bu istatistikte.
Evet. Burada dediğin yere geliyor işte. Yani oraya kadar götürdün. XG'ye kadar girdi iş. Bundan sonrasını Tedesco mu vurup atsın? Yani Tedesco'nun işi şu. Başarılı mücadele, başarılı müdahale, başarılı atak. Bunları yaptıktan sonra artık vuruşu da bir zahmet forvetin veya atak oyuncularının veya oyuncuların yapması da.
Kesinlikle.
Buraya kadar getirebiliyor Tedesco bunu ki fizik gücünü, atletizmi ve mücadeleyi ciddi anlamda Geliştiriyor şu an takım. Bunu görüyoruz ve bir önceki programda Serkan Bey şunu konuşmuştuk. Araba giderken arabayı tamir etmeye çalışıyor Tedesco. O yüzden biraz sabır diyorduk.
Kesinlikle öyle. Biraz daha sabıra ihtiyacı var bu arada. Takımın fiziksel olarak yeterli olması bir ay daha kadar bir süre zarfında gerçekleşecek. Şu an Fenerbahçe fiziksel olarak bence %60, %70'te.
Bence orada bile değil.
Bir ay sonra daha elit bir seviyeye çıkabilir. Bu XG'ye gelecek olursak orada forvet hattının yetersizliği, bir de takımın özgüvensiz oluşu. Takım kazandıkça özgüven bulması gerekiyor. Oyuncular attıkça daha fazla rahatlaması gerekiyor. Son maç hariç Kadıköy'deki ortam da biraz öyle değildi. Hem seyirci hem futbolcular nezdinde. Bazı futbolcular biliyorsun ıslıklandı, tepki gösterildi gibi konular oldu. O yüzden takım kazandıkça bitiricilik sorunu çözülecektir ama santrafor sorunu apayrı bir sorun.
Evet, ona da ilerleyen süreçte bakacağız ne olacağını yani.
O devre arasında büyük ihtimalle bakılacak diye düşünüyorum.
Fenerbahçe kritik bir sürece girdi, kritik bir viraja girdi ve en büyük aşamayı ilk başta kaydetti.
Evet.
Yani kesin mağlubiyet ya da puan kaybı diye bakılan maçtan galibiyetle döndü. Şimdi yine ciddi bir deplasmana gidecek. Antep deplasmanına gidecek. Ligin formda ekibi Burak Yılmaz yönetiminde son 7 maçta 5 galibiyet, 4'te 4'le gidiyorlar. Ve Fenerbahçe Stuttgart maçından çıktı. Antep deplasmanına gidiyor. Akıllar bir yandan da sonraki haftalarda Pilsen ve Beşiktaş deplasmanlarında olacak. Bu atmosferde tam biraz daha böyle çiçek açmaya başlamışken Antep deplasmanı nasıl geçer?
Bu arada fiziksel olarak zor geçecek. Şu anlamda söylüyorum bunu. Çünkü İsmail ve Edson, Edson zaten yeni geldi, takıma yeni girdi. Büyük bir sakatlık yaşadı maalesef. İsmail de zaten o bölgeyi Edson olmadan önce tek başına yönetmeye çalışıyordu. Özellikle savunma kısmında ön alan baskısı konusunda. O yüzden yorgun olacaklardır diye düşünüyorum.
Tabii ikisinin dibini sıyırıyoruz resmen ya.
Antep maçında hoca işte orada atıyorum İsmail'i dinlendirip Edson Fred yapabilir mi? Hoca bu arada Fred'i Geldi ve kesti farkındaysan.
Fiziksel bir yükleme yapılıyor galiba ona da.
Ayrı fiziksel bir yükleme yapılıyor. Özel antrenörle çalışıyor. Bu arada Fred'in sorunu zaten yeni değil. Fred bir senedir, 1,5 senedir yaklaşık oynuyormuş gibi yapıyor.
1,5.
Gölge.
İlk geldiği zamanki kurtarıcı Fred değil.
Ki Fred değil. Ama onu da anlayabiliyorum. Çünkü bölgesine, arkasına, önüne 8 numara transferi hiç yapılmadı. Elit olarak alınan tek 8 numara son yılları düşündüğünde Fred dışında var mı?
Yok.
Benim yok.
Ondan öncesi Meireles derim yani, o kadar.
Yani o kadar.
O kadar giderim.
Evet.
Ha, gerçi Luis Gustavo vardı. Onun da şeyiydi, 6'ydı.
Gustavo ama 6 numaraya yazarsın.
Onu da işte ama onu da 8 olarak da kullandık.
6 numaraya yazarsın.
O zaman da mesela o tekti. Çok daha şeyi sormak istiyorum. Fenerbahçe Antep deplasmanında nasıl bir oyun sergilemeli sence?
Bence orta saha ikilisini bozacaktır. Çünkü bir sonraki hafta Pilsen ve Beşiktaş maçı var. Burada rotasyon düşünebilir. Rotasyon düşündüğü zaman orada dinlendirilmesi gereken oyuncu Edson değil de İsmail olduğunu düşünüyorum. Çünkü sezon başından beri oynuyor. Stuttgart maçı öncesindeki maçta oynamamıştı Samsun maçında. Sonradan oyuna girmişti. Samsun maçından önce de çünkü İsmail'i makineye sokuyorlar. Tüm kas grupları kırmızı. Yani oynarsa sakatlanır verdiği için Samsun maçında oynatmıyor. O yüzden yine İsmail'i dinlendirip Edson, Fred, Asensio yapabilir diye düşünüyorum. Bence de öyle yapmış.
Forvet'te
Ben forvette Talisca ile başlarım.
ben de aynı fikirdeyim. En azından yani uzun atılan topları hepsini rakibe vermiyor.
Yani 40
Yani perdeleme yapabiliyor, hareket edebiliyor.
en azından bağlantı oyununu Nesyri'ye göre daha iyi oynuyor.
Evet.
Evet, fiziksel olarak Nesyri gibi 90 dakika ön alan baskısını yapamıyor.
Bu arada Nesi'ye göre ben de daha iyi oynarım.
Ama onunla başlayıp en azından ilk 45 dakika Talisca'yı kullanıp skoru bulup ikinci yarı Nesyri ile başlayabilir diye düşünüyorum. Zaten savunma hattında konuşulacak bir şey yok. Oradaki tandem yerine oturdu şu an.
Skriniar'ın olduğu yerde.
Öyle de devam edecektir diye düşünüyorum. Sağda belki işte Nene yerine Oğuz kullanılabilir Antep maçı için. Çünkü Nene de çok mücadele ediyor. Sağ açık oynamasına rağmen takım savunmasına çok katkıda bulunuyor.
Tabii sonrasında yani
O yüzden dinlendirmek isteyebilir onu.
tabii ciddi bir performans sergiledi. Sonrasında pazartesi Antep deplasmanı, pazar Beşiktaş deplasmanı, üzerine Perşembe Pilsen deplasmanı, yorucu bir üçlük olur orası yani.
Yani Antep de bu arada ligde Fenerbahçe'nin ardında 4. sırada. Hani rotasyon konuşuyoruz ama dikkatle edilmesi gereken bir takım.
Yapılmaması da gereken bir yer yani. Diyorum ya o yüzden çok kritik bir yerde denk geldi bu süreç.
Evet, ama Tedesco'nun ben maç öncesi analizlerini beğeniyorum. Zaten kendisi de laptop hocası diye geçen hocalardan biri.
Ersun Hocam da öyle geçiyor.
Deyince bir şimdi bak <laughs> hüzünlendim.
Bir maziye gittik.
Evet.
Peki, değerli yorumların için çok teşekkür ederim. İzleyicilerimizden de Stuttgart maçıyla alakalı gerçekten takım toparlanıyor mu yoksa sadece yine bir çiçekte bahar geldi mi diyor Fenerbahçe taraftarı. Bunun yorumlarını, bir de Antep deplasmanında Fenerbahçe'nin ne yapması gerekir? Bunun yorumlarını bekliyoruz. Bu sırada tabii bir beğeni butonuna da basacağınızı, abone olacağınızı düşünüyorum. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.